Ah, şunları yere bırakmamak için gelene kadar kolum koptu. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba günü oğlumu okula bıraktım, markete gittim ve geldim. Şimdi bir üzerimi çıkarayım, geleyim, neler aldım birlikte bakalım. Markete neden gittim onu da söyleyeyim. Yarın sabah eşim geliyor. Cihangir böyle babasından bir süre ayrı kalınca ona sürekli sürpriz yapmak istiyor. Şunu çıkarmayacağım, saatimi çıkarayım. Ona sürekli sürpriz yapmak istiyor. Dedi ki anne dedi babama pasta yapalım. Çilekli pasta. Ben de onu kırmak istemedim. Akşam Cihangir'le birlikte babasına pasta yapacağız. Onun gelmesini bekleyeceğim okuldan pasta yapmak için. O yüzden yani pasta malzemesi almak için çıktım. Pandispanya falan alayım dedim. Uğraşmayalım bir daha pandispanya yapmakla. Bir dakika kızlarım. Şey yapalım, bir kartlarımızı kontrol edelim. Tamamız. Şimdi neler aldım birlikte bakalım. Bir tane ekmek aldım. Tabii ki de pasta için şöyle bir kutu çilek aldım. Ve yarına yemek olarak dolmalık biber ve kabak aldım yapmak için. Şöyle burada dolmalık biberlerim var. Küçük küçük aldım. 2 tane de kabak aldım. Biber dolması yapmayı düşünüyorum. Gökhan'ın en sevdiği, ya benim sevdiğim yemeklerinden biri taze fasulye, biri de biber dolması. Yakın zamanda taze fasulye yediğimiz için biber dolması yapacağım ona. Kıymalı çıkaracağım. Akşamdan doldurur, hazırlar. Yarın direkt olarak pişiririm. Sonra 2 tane süt aldım şöyle pastamız için. Bir de şurada şöyle pasta altı aldım. Sade bir tane pandispanya aldım. Krem şanti aldım. Kaç? 2 poşet varmış içinde. Yeterli olur. 2 tane domates aldım. Biber dolmasına katmak için aldım. Yoksa domatesin mevsimi olmadığı için çok lezzetli olmuyor. Az aldım o yüzden. Cihangir'e de 3 tane. Cihangir'e de 3 tane süt dilimi aldım. Bir de şöyle bir çikolata aldım. Şimdi bugün benim için yoğun bir gün, tempolu bir gün oluyor. Bir yandan shorts videosu çekiyorum, bir yandan vlog başlattım. Bu arada ablamla son attığım videoyu çok beğenmişsiniz. Böyle içerikler gelmeye devam edecek. Böyle içerikleri seviyorsunuz çünkü merak etmeyin yani çekmeye devam edeceğim.
Bir tane kargom var kızlar. Birlikte açalım istedim. Şu kenarını açtım hatta ben. Çok zorlanıyorum yoksa kamera karşısında açmaya. Sinoz'dan kargom. Tester ürün göndermişler. Evet. Benim aldığım ürün bu. Şöyle Sinoz'un. İçinde de şey göndermişler. Ton eşitleyici pembe yüz bakım kremini göndermişler. Ben zaten bunu netlemiyor sanırım. Ben zaten bunu kullanıyorum yani. Tester'ını göndermişler. Aynı krem bende zaten var. Çok memnundum. Yazın bolca bunu kullandım. Sinoz'un ürünlerinden ben çok memnunum. Sadece bundan yıllar yıllar önce Sinoz'un bir leke kremini kullanmıştım. Ondan fayda görememiştim ama tek kutu kullanıp bırakmıştım. Hani onu süre gelen bir şekilde kullanmam gerekiyormuş. Sanırım o yüzden. Ama şu an kullandığım Sisa kreminden çok memnunum. Sonra bu tester olarak yolladıkları yüz bakım kremi bende mevcut. Yazın full bunu kullandım. Ondan da çok memnun kaldım. Şimdi bu ürününü deneyeceğim. Bence bundan da çok memnun kalırım. Sizinle açalım. Bu vücut peelingi arkadaşlar. Bununla vücudunuza peeling yapabilirsiniz. Tırnaklarınızla manikür, pedikür falan yaparken bunu kullanabiliyorsunuz. Bakın şöyle bir yapısı var. Kullananlarınız vardır zaten. Çok ünlü bir, yaygın bir peeling, vücut peelingi çünkü. Bugün duşta bunu hemen deneyeceğim. Yorumlarımı da sizinle paylaşırım. Ben evi süpürdüm. Şimdi geldim mercimek çorbası yapıyorum. Kıymamı da çıkardım. Birazcık da acıktım. Hem mercimek çorbası pişsin hem de dünden biraz yemeğim vardı. Onu ısıtıp yiyeceğim. Kıymam açılınca da biber dolması yapacağız sizinle. Biber dolma tarifimi artık hepiniz biliyorsunuz. Çokça videolarımda gösterdim. Bir tencerede pişirip biraz da airfryer'da kızartıyorum. Biberler böyle kızarıyor. Çok lezzetli, çok güzel oluyor.
Size şöyle biber dolmamın içini göstereceğim. Neler katıyorum. Kıymam var burada. Pirinç, domates, soğan, sarımsak, maydanoz yerine birazcık dereotu ekledim. Çok az maydanozum yoktu. Bolca da baharat ekledim. Kimyon, kırmızı toz biber, <clears throat> nane, pul biber, çok az yedi baharat ekledim. Karabiber, tuz bu şekilde. Şimdi bunu yoğuracağım. Biberimi ve kabaklarımı temizleyip bunları dolduracağız. Ay Cihangir şu an o kadar heyecanlı ki pasta yapmak için. Şimdi hemen şu biberlerimi falan doldurup tencereye bırakacağım. Onunla pasta yapmaya başlayacağız hiç mutfaktan çıkmadan. Anneciğim ben bunları doldurana kadar sen de odanda oyun oynayabilirsin. Biber dolmasının sosunu şöyle burada hazırladım. Hey, kırıyorduk. Sosunu hazırladım. Şimdi bunları dolduracağım. Temizledim, yıkadım. Doldurdukça da tencereye koyacağım. Üzerine çok az su ekleyeceğim. Birazcık tencerede pişireceğim. Bir kısmını da airfryer'da pişireceğim ki bu biberler, kabaklar güzelce bir kızarsın. Kızarınca çok lezzetli oluyor. İçimi de çok yaptım. Bayağı bir artar gibi düşünüyorum. Buzluğa atarız artan içimi de. Elimle dolduracağım. Ellerimi yıkadım temiz. Kaşıkla falan doldurunca alışmışım elle doldurmaya. Güzel dolduramıyorum. Sevmiyorum kaşıkla doldurmayı. Sonra da oluşumla hemen pasta yapacağız değil mi bir tanem? Acaba babası buna neler getirecek sabah? Ne hediyeler?
Ben birini biliyorum. Ahtapot oyuncağı.
Evet, ahtapot oyuncağı aldı sana. Diğerleri ne acaba bakalım.
Diğerleri deniz böceği bir.
<laughs> Deniz böceği. Deniz yıldızı mı?
Deniz böceği, deniz.
Allah Allah. Dolmalarımız da çok aşırı, içi çok lezzetli oldu. Çok az dereotu ekledim.
Ama ben de sana yardım edebilir miyim şu an?
Aşkım şu an bana nasıl bir yardım edeceksin ki? Ben ellerimi kirlettim, bunları dolduruyorum. Aslında iç tam gelecek herhalde.
Ben şu an edebilirim ama.
Öyle düşünüyorum şu an. Çünkü bakın daha 4 tane doldurdum, yarıladık içine. Umarım az kalmaz da artması sorun değil. Yetsin yeter ki. Cihangir sen de seviyor musun dolmalık biberi böyle? Seviyorsun değil mi?
5 puan.
Pirinç de var içerisinde. Böyle 2 avuç kadar da pirinç ekledim ama yoğunlukta kıyma var. İç harcım tam denk geldi. Ucu ucuna tam olarak yetti. Çok iyi oldu. Tam yani biberlerime, kabaklarıma göre. Şimdi şöyle salçalı sosumun üzerine 1,5 su bardağı kadar su ekleyip pişmeye bırakacağım. Airfryer'da pişirdikten sonra da son o kızarmış halini size gösteririm yine. Cihangir bana yardım ediyor ve pasta yapmak için bekliyor.
Bir de oturayım.
Şimdi hemen sizinle pasta yapmaya başlayacağız.
Kaynarı çıktı. Şimdi arka ocağa alıp en kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Oğluşum da burada bulaşıkları yıkıyor, bana yardım ediyor. <laughs> Muhallebimiz hazır pastanın arası için. Cihangir de pastamızın üstü için krem şantiyi hazırlıyor. Bunu dolaba koyacağız donması için. Şimdi meyvelerimizi yıkayacağız. Pastanın pandispanyasını falan hazırlayacağız. Telefonu tripoda takıyorum. Bizim aşamalarımızı izleyin. Şimdi şöyle bir şey ıslatabilirsin tabii.
Satabilir miyim?
Kahveyle ıslatıyor. <laughs> Sadece sütle ıslatacağım. Kahveyle ıslatınca o böyle kahve tadını sevmiyor pastada. Dök şimdi sütün pastanın üstüne. Bunu da dök.
Anne ben dökerim. Sen elini bırak.
Tamam, ben bırakıyorum. Sen tut kaşığı.
Bırakayım.
Muhallebimiz şöyle hazır.
Anne ben koyabilir miyim?
Ben döküyorum, sen düzelteceksin muhallebiyi, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen bunu güzelce dışarı dökmeden yay.
Tamam. Hiç. Bu pasta mı olacak?
Tabii ki babamızın pastası. Hadi güzelce kolunu şöyle kıvır. Birlikte dizelim.
Ben dizeceğim. Sen.
Birlikte ya, ben de dizmek istiyorum.
Anne sen bana ver, ben dizeyim. Sen bana ver.
Ben kenarlarını, sen ortalarını diz işte anneciğim. Bak çok güzel yapıyorsun, evet.
Hatta ben.
Hiç alma onları oğlum, onlar orada kalsın. Muz da gelecek bu arada.
Muz da orta koyarız. Üstüne koyalım bunları da.
Üst üste koyma, muzları da koyarız üstüne.
Ben bilmiyorsun. Tamam ben.
Muzları koy şimdi.
Anne şimdi ben mi koyacağım uslarda?
Bir tane daha muz dilimleyeceğim. Bu az oldu.
Evet az olmuş.
Güzel güzel. Ay ay ay, benimki de düştü.
Ha!
Damla çikolata getiriyorum. Ben çok damla çikolata sevmiyorum.
Anne.
O yüzden az dökelim, olur mu?
Hayır anne.
Biber dolmamı da fırınlayacağız şimdi.
Anne. Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Ha, kameraya mı? Evet.
Hı. Anne ben sizin en sevdiğiniz pasta hangi pasta?
Al sen şimdi eline. Dök bunları. Arkadaşlar, <laughs> Cihangir size bir soru sordu. Sizin en sevdiğiniz pasta hangi pasta diye lütfen oğluma cevap verin. Yani böyle çilekli pasta mı, muzlu pasta mı? Sanırım onu mu soruyorsun?
Evet.
Tamam, az koyalım ama ben sevmiyorum öyle.
Biraz daha var.
Hadi gel.
Ama çok güzel oluyor. Birkaç tane daha koyalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de koyayım.
Şimdi üzerine krem şantimizi sürüp çilekle süsleyeceğiz üstünü. Dolmalarımı airfryer'a aldım 190 derece 6 dakikaya. Ve kızarma durumlarına göre de alacağım. Size de son halini gösteririm. Şimdi krem şantimi dolaptan getirip pastamızın üzerine krem şanti sürüp üstünde çilekle süsleyeceğiz. Ama Cihangir çileklerin yarısını yemiş.
<laughs> Çünkü çilekleri çok seviyorum. Karpuzdan da çok. Hani bir şey diyeyim mi? Ben bu kadar yerim. Ben
Şöyle bakın. Çok güzel oldular. Şimdi bunları tekrar tencereye alacağım. Pastamızı da şimdi süsleyeceğiz Cihangir'le. Pastamızın son hali böylece hazır. Biz şimdi bunu dolaba koyacağız. Şu ayaklı sunumluğuma koydum. Üstüne de böyle bir fanus geçireceğim. Dolaba atacağız. Anneciğim git ellerini yıkasan. Dolmalık biberim de çok güzel oldu. Şimdi o kadar canım çekti ki ondan da yiyeceğim. Yemeklerimizi yedik, içtik, mutfağı topladık derken ben duşumu aldım. O vücut peelingini de kullandım. Şöyle böyle yumuş yumuş yapıyor cildi. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bornoz takımlarını makineye attım yıkanmaları için. Onlar yıkanıyorlar. Bugün Türk kahvesi içmediğimi hatırladım. Benim için <laughs> yoğun bir gündü. Sabahki filtre kahveyle duruyorum. Kendime hemen bir Türk kahvesi yapacağım. Kahve içmeden önce bir saçlarımı kurutacağım. Ben normalde banyodan sonra saç kurutmuyorum arkadaşlar. Ve saçlarım çok uzun belimde. Saç kurutmadığım için de bence benim bu aralar çok sık başım ağrıyor. Sık sık da duş alıyorum zaten. Bugün diyorum ki artık kurutayım, yarın baş ağrısı yaşamak istemiyorum. Çamaşır makinemin sinir bozucu sesi eşliğinde gelin kahve yapalım. Ve ses için kusura bakmayın lütfen. Bugün o kadar tempolu bir gündü ki benim için. Yani ne çektim, ne çekemedim onu bile bilmiyorum. Yarın hiçbir şey yapmama günü. Gökhan da geliyor zaten. Hiçbir şey yapmayacağım yani bomboş bir gün olacak <laughs> benim için. Bugün acısını çıkardık çünkü yani hiç böyle dinlenip oturamadım doğru düzgün. Şimdi kahvemizi güzelce içelim. Yarın da kaldığımız yerden devam ederiz. Perşembe sabahından tekrar merhabalar. Saat şu anda 9.30. Gökhan 8.30'da geldi. Uyuyor, yorgun birazcık. Uyuduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Cihangir de babasının getirdiği oyuncaklarla oynuyor. Şimdi size Gökhan'ın getirdiği şeyleri gösterip videoyu burada kapatıp bir kahvaltı hazırlayacağım bize.
Şöyle Cihangir'in yatağının üstünde bakalım. Zaten hediyelerin hepsi Cihangir'e. Gel anneciğim, çekil. Şimdi bir dakika. Şöyle bir alt üst takım almış babası Cihangir'e. Üstü böyle beyaz. Markalarda çok güzel indirimler varmış bu arada. Siz de bakın isterseniz. Altı da bu şekilde takımı. Ben çok beğendim. Kaç yaş almış? 6-7 yaş almış takımını. Cihangir'e şu ayakkabıları almış. Ben zaten Superstar çok seviyorum. İşte Gökhan sorduğunda hangi ayakkabıdan alayım, Superstar alabilirsin dedim. Çünkü ben çok seviyorum. Şöyle bakın, bizimkinin ayakları biraz koca ayak olduğu için <laughs> 31 numara aldık. Güzelce bunları giyinir. Bir de şöyle bir mont almış. Montuna bayıldım. Montu da 7-8 yaş üzerine çok güzel oldu Cihangir'in. Şöyle. Mevsimlik de giyinilebilir, kışın da giyinilebilir. Buraları peluş. Şöyle haki yeşili. Cihangir'in şimdiki montu da zaten haki yeşili. Bu da çok beğendiğim, çok güzel bir mont oldu. Bu şekilde kapüşon kısmı da var. Böyle bakayım. Bunda da bayağı indirime girmiş arkadaşlar. İndirimler var. Bence sizler de bakın dediğim gibi. Cihangir'in hediyeleri bunlardı. Bir de oyuncak almış. Böyle Cihangir deniz canlılarının olduğu bir oyuncak istiyordu. İşte ahtapot, fok. Bakın ahtapotunu getirdi hemen. Böyle fok, ahtapot, balina falan böyle bir...
Anne işte.
Diğerlerini de mi getireceksin? Tamam. Böyle bir poşette işte deniz canlıları var. O oyuncağı almış babası. Benim hediyem de pantolon. Ben jean istedim Gökhan'dan. Ben çok sıklıkla pantolon giyindiğim için bu pantolonlarım yıpranıyor ve flare jeans istedim. Heh, getirdi. Cihangir bunları size göstermek istiyor. Bakın şöyle yengeç var. Şöyle yosunlar var. Şöyle bir fok balığı var. Şöyle de bir balina sanırım artık. Bir de ahtapotu var biraz önce gösterdiğim gibi. Bunlar da Cihangir'in oyuncakları. Ama Tamam, şimdi ben pantolon istedim Gökhan'dan.
Orada.
Çok fazla kot pantolon giyindiğim için bana şöyle bir flare jeans almış. Şöyle. Giyindim bu arada, denedim. Kalıbı o kadar güzel ki yani cuk diye üstüme oldu. Hediyelerimiz bu kadardı. Sizlere de göstermek istedim. Ben şimdi kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Gökhan uyanınca güzel bir kahvaltı yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Zaten sonraki videoda Ramazan'ın ilk günü olur diye tahmin ediyorum. İlk sahur, ilk iftar, iftar hazırlığı. Görüşmek üzere. Şimdiden hepinize hayırlı, mutlu Ramazanlar diliyorum.